Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammedin Mehdi ve ala seyyidina Muhammed Mahmud Lufi ve ala seyyidina Muhammed Aliyyül Haydarul Efittevi ve ala alihi. Evet. Şimdi bir hadis-i şerif var. Ebu Hureyre radıyallahu anh naklediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu diyor. İnsanlar üzerine yağmurun bolluğu, yani şu anda mesela yağmur yağıyor mu? Yağıyor, evet. Fakat veriminin azlığıyla aldatıcı yıllar gelecek. O zaman da yalancı adam doğrulanacak. Doğru adam yalanlanacak. Hain adama güvenilecek. Güvenilir adam da hainlikle itham edilecek. O zaman Ruveybida adam söz sahibi olacak. Ruveybida kimdir diye soruldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem amme işlerinde, yani işte kamu görevlilerinin yöneticisi, işte başkan, cumhurbaşkanı, amme işlerinde söz sahibi olan önemsiz kimse buyurdu.